Bu videoda Kaspersky Endpoint Security Cloud'da kullanıcı eklemeyi göstereceğiz. Sol tarafta yer alan Users kısmına tıkladığımızda açılan ekranda sol üst köşede bulunan Add Users'a tıklıyoruz. Daha sonrasında üst tarafta da bize bildirdiği gibi her satıra bir e-posta adresi gelecek şekilde e-posta adreslerimizi buraya girebiliriz. İstersek e-posta adreslerimizi hazırlayıp bir text dosyası içerisine kopyalayıp buraya yapıştırabiliriz. Biz test olması açısından buraya üç tane yapıştırıyoruz. Daha sonrasında devam ediyoruz. Bu şekilde at'in sol kısmında kalan kısmın bizim kullanıcı ismimiz olacağını söylüyor. Daha sonrasında devam diyoruz. Burada bir süre bekledikten sonra bize bu e-posta adreslerimize bildirim gönderip göndermeyeceğimizi soruyor. Biz şu anlık do not send diyerek göndermiyoruz. Daha sonrasında kullanıcı isim kullanıcılarımızı oluşturduğumuzu söylüyor. Close deyip kapatıyoruz. Evet, bu şekilde üç farklı kullanıcımız da buraya gelmiş durumda. Burada herhangi birini seçtiğimizde bu daha sonrasında silebiliriz. Yine buradan bir bildirim gönderebiliriz. Oluşturduklarımızı bir gruba da gönderebiliriz. Biz modify diyerek devam edelim. Bu şekilde içerisine giriyoruz. Burada kullanıcımızın ismini değiştirebiliriz. İstersek e-mail adresini değiştirebiliriz. Daha sonrasında bağlı olduğu policy'yi değiştirebiliriz. Burada bir yorum ekleyebiliriz. Daha sonrasında burada yine bir bildirim gönderebiliriz. Buraya bir yönetici hakkı verebiliriz bu kullanıcıya. Tekrar geri geldiğimizde burada kullanıcımızın üzerinde kaç tane cihaz bulunduğu, burada hakkının olup olmadığı, ne tür hakkının olduğu, burada bağlı olduğu policy'yi istersek buradan bağlı olduğu policy'yi bu şekilde basit bir şekilde değiştirebiliriz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla bilgi için info et güneybilişim nokta com'a, destek için destek et güneybilişim nokta com'a mail atabilirsiniz.